Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on bir Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Oğlak Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar aynı zamanda benden tarot danışmanlığı ve aşk analizi danışmanlığı isterseniz, almak isterseniz sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilir, bakımlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar sizler e, bu hafta biraz böyle eskiye dönük hatıraları canlandırabilirsiniz. Ama güzel anları, güzel hatıraları ya da eskide bıraktığınız, yani geçmişte bıraktığınız, yeni bitmiş, geçmişte bitmiş bir ilişkinizin gündeme gelmesini arzu edebilirsiniz. Hani böyle bir geçmişe özlem, böyle bir geçmişe hasret olacak sizlerin içinde. Ee, bir hediye alma imkanınız var. Bir hediye verme, sizin birine hediye e, verme imkanınız var. Aynı zamanda da geçmişten gününüze gelen bir eylem, bir haber, bir güzellik size böyle bir hediye gibi de gelebilir sevgili arkadaşlar. Hikayenize göre alın. Hayat benim için sanki bir savaş diyorsunuz. Bu hafta bu cümleyi çok kuracaksınız. Yani her şey için mücadele veriyorum. Her şey için güçlü durmak zorundayım. Sorumluluklarım var, omuzlarımda yüklerim var ve bunlar bana ağır geliyor cümlesini sizler bu hafta çok kuracak e, görünüyorsunuz. Ama E, tabii ki dünyada kendi dünyanız, hani böyle e, bir şekilde koşturmayı, savaşmayı, bir şeylerin üstesinden gelmeyi de aynı zamanda da seviyorsunuz. E, ve e, sosyal medyada e, sevgili arkadaşlar gündemleriniz, paylaşımlarınız bu hafta biraz çok olacak gibi görünüyor. Aynı zamanda da ya siz birine küçük bir adım ama böyle bir davet amaçlı da olabilir, adım atmak da olabilir. Küçük bir adım düşünüyorsunuz ya da onun size gelmesi için bir kapı aralamak e, isteyeceksiniz ve bunu yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Ya da size gelen bir durumu kabul edeceksiniz olarak da yorumlayabiliriz bunu. Peki bakalım sizler böyleyken aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişide bir bitiş var, bir noktalama, bitiş noktası, yeniden kalkma, yeniden canlanma, anka kuşu gibi yenilenme. Bitti dediğiniz kişinin tekrar gündeminize gelmesi, inanın ki çok net söylüyorum bunu sevgili arkadaşlar. Çünkü o kadar çok böyle enerji birliği ve telepati bağı olacak ki bu hafta aranızda. E, bitmiştir, geçmişte kalmıştır. Ne ölüne ne ölüme demişsinizdir. Ama bu hafta sizdeki duygusal yoğunluk onun da aslında size olan yoğunluğundan dolayı oluşacak olarak görünüyor.
Dengeyi kurmak, dengeli gelmek istiyor. Net bir teklifle net bir hayata giriş istiyor. Ve muhakkak ki Oğlak Burcu bu hafta böyle sımsıkı durun ki tabii ki ben de Oğlak Burcu'yum biliyorsunuz. Bilenler biliyor. Ee, bu hafta geçmişten günümüze sevgili değerli arkadaşlar eski bir geçmişte bıraktığımız, bitti dediğimiz, nokta koyduk dediğimiz bir kişiyi gündemimize bizler bu hafta davet edeceğiz. Bir hayatımıza dahil olmak isteyecekler. Hayırlısı diyorum ve enerjilere bakıyorum. <laughs> Bakalım bakalım. Bakalım bizleri bu hafta nasıl enerjiler bekliyormuş sevgili arkadaşlar. Ve aklımızdaki kişiyi. Arkadaşlar bizler bu hafta bir topluluk içerisine girebiliriz. Gerçi günümüz hani yaşantımız dolayısıyla çok da topluluk içine girilmiyor ama yine de böyle bir birileriyle bir araya gelip bir şeyler konuşup bir şeyler paylaşabiliriz. Bir kere bu sizlere çok iyi gelecek. Bunun haricinde kendinizi kapattığınız, kalbinizi kafese koyduğunuz, duygularınızı askıya aldığınız bir durum, yaşayacağınız bir durum, enerjide sizin o kafeste sıkışan kalbinizi sevgiye doğru yöneltecek, romantizme doğru yöneltecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise çok düşünüyor ama sizinle de bir hayat yoluna çıkmak istiyor. Bunu nasıl yapacağını ve nasıl red cevabı almadan yapacağını. Ne kadar çok bu hafta insanlar adım atmak ve eylem göstermek isteyen insanlar reddedilmekten korkuyor. Sanki bu aslında sizlere değil de kendilerine verdikleri son şansmış gibi düşünüyorlar yoğunlukta. Ve e, sizin de aklınızdaki kişinin enerjisine boğulacak. Sizinle bir yolculuğa çıkmak, bir yola adım atmak. E, ama bununla ilgili de çok böyle ince eleyip sık dokuyacağı ve sonra emin olduğu noktada sizlere adım atacağı görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlar şöyle diyor ki uzunca süredir sabrettiğim bir durumun zaferini kutlamak üzere eline bir fırsat geçecek. Ve bu fırsatı değerlendirmeyi ertelememen gerekiyor. Fırsat ayağına geldiğinde onu doğru bir şekilde e, değerlendirmen gerekiyor diyor kartlarımız. Ve bu hafta kutlayacağımız bir durum varmış ki bunun da tabii ki tadını çıkarmalıyız. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Arkadaşlar bu hafta iş yönünde e, hem bir yoğunluk var hem de şöyle bir durum var ki hani bazen böyle bazı şeyler için evrene haber göndeririz, dualar ederiz, evrene haber göndeririz, yoğunlaşırız. E, bir şekilde istediğimiz bir şeyi kendimize çekmek isteriz. Bu hafta e, evrene gönderdiğimiz haberlerden ya da ettiğimiz dualardan bir tanesinin bize döndüğüne şahit olacağız. Bu maddi, iş, eğitim her ne yönde olursa olsun bu hafta bize böyle evrenden güzel bir dönüş olacak. Ee, ve bir zafer kutlayacağız ya da bir zafer yoluna doğru gidiyorum. Evet, e, emin adımlarla ilerliyorum, emin adımlarla gidiyorum ve ben bir şeyleri başarıyorum ya da bir şeylerin üstesinden geliyorum dediğiniz bir durum olacak. Ama bir de şöyle bir durum var ki bunda da uyarmam gerekiyor. İş yönünde özellikle de çalışan arkadaşlarıma söyleyeceğim bunu. Ee, bir gaddarlık var sevgili arkadaşlar bu hafta. Ya böyle bir üst statünüzden olabilir. Ya böyle yaptığınız iş beğenilmeyebilir. Yaptığınız işe hani böyle nankörce e, bir tepki alabilirsiniz. Buna karşı da bu hafta çok sabırlı olmanız gerekiyormuş. Peki bakalım melek mesajlarımıza. Mavi destem, pembe destem ve aşk kartımız. Arkadaşlar mavi destemde olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana diyor. Güzel de. Ve farklılıklarını kuvvetli, farklılıkların kuvvetli bir yanı vardır. Başkalarına fikirlerini kendininkilerle harmanlayarak sıklıkla fevkalade çözümlere kavuşursun. İşe önce herkesin hemfikir olduğu görüşlere odaklanmakla başla. Sonra zihnini uzlaşmaya ve birlikte çalışmaya aç. Dengede kal ve ılımlı bir yaklaşım araştır. Ve çaba göster, ilişkini kurtar diyor arkadaşlar. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır diyor aşk kartınız sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.